Arkadaşlar, son videomuzda Toca Life evini tamamlamaya çalışıyorduk. Şimdi devam edeceğiz. Kesme tatlısını rafa koyalım. Buradan hemen diğer eşyalara bakalım. Başka? Şunu da bir yere asabiliriz ama raftan yer kalmadı. At şunu. Tamam. Aa, yanlış yaptım yine. Şöyle koyalım. Bunu da biraz bu tarafa. Tamam, oldu. Rafa başka ne koyabiliriz? Bakalım hemen. Bu ne bilmiyorum <laughs> ama koyalım artık. Ne çıkarsa artık. Aa, bu yemek pişirmek için herhalde. Tamam. Ay, yanlış yaptım ya. Üf, çok saçma oldu. Olmadı. Ya niye koyamıyorum ya? Of. Azıcık daha şöyle alayım. Aman bu ne be? Şunların hepsini alayım. Şimdi koyayım. Nedense şimdi oldu. Çok saçma. Tamam. Şimdi bakalım başka. Buraya bir tane masa koyalım. Yemek masası tabii ki. Çok önemli. <laughs> Bir de sandalye. Bir tane bebek sandalyesi. 3 tane de normal. Bir normal. Bir tane daha normal. Buraya da tabure. Buraya sandalye koyamam. Bunları açalım. Tamam. Şimdi buralara ben tabak koymayı düşünüyorum. Bir sürü tabağı bir anda üst üste gelip bir anda koyacağım arkadaşlar. Evet, tamam. Bir sürüsünü koyalım şöyle. Tamam. Bir sürü koyalım ya. Belki kirlenir falan. Makineye atarız aslında ama işte. Ya alamıyorum. Heh. Neyse. Başka ne koyabiliriz? Şunu koyalım. Bundan da 3 tane üst üste. Başka? Çatal kaşıkları zaten koyacağım. Başka bir şey kalmadı herhalde koyacak.
Tamam. Bir tane de şey yapalım. Buzdolabı tabii ki. Buzdolabını unuttum ya. Nasıl? Buzdolabı olmazsa olmaz kesinlikle. Her neyse. Aa, bir şey unuttuk. Bardak. Şimdi geri açmamız gerekiyor. Açmışken şunları da açalım da. Bakalım. Yeni bardak gelmemiş mi? Çok tuhaf. Neyse. Şundan 4 tane koyalım işte. 3 4. Tamam. Başka da bir şey koymuyoruz herhalde. Ha, bir de çatal kaşık. Büyük bıçak. Bir tane büyük bıçak. Bebekte sakın bebeğe bıçak vermeyeceğiz ya. O yüzden 3 tane bıçak. Ya bir türlü alamadım. Neyse, gelmiş buraya. <laughs> 4 çatal. Ay direkt basalım daha kolay. Nereye geleceğini bilemeyiz ama. Boş verip basalım işte. Ve sonuncu. Ay bir tane daha geldi. At bunu gitsin. Kaşık. Ya niye koyamıyorum? Dolmuş çünkü. Büyük bıçağı at. Kaşığı koy. Yine yer yok. Ya 3 tane kaşık olsun, bir şey olmaz. Ne olacak? <laughs> Yani böyle geçiştiriyorum ama. Neyse. Şimdi buzdolabına koymak için bir sürü tarif bulalım şuradan. Tamam. Bakalım. Balık ve algo. Oldu. Bunu şuna koyalım. Şöyle koyalım. Tamam. Şunu şimdilik atalım. Neredeydik? Yani buradaydık. Bu ve reçel. Ne olduğunu bilmiyorum. Ha. Bundan 3 tane yapalım. Bir tabağa koyalım. Ay yanlış yere koydum. Bunu nasıl ayıracağım? Ay şaka mısınız? Neyse şunu direkt çöpe atalım. <laughs> Gerisi kolay artık.
Tamam. Şimdi bir tane tabak bulalım. Bu olur. Bu olur. Bu olur. Umarım sığar. Bunu da ortasına. Okey. Bunu da at gitsin. Turta. Balık ve yumurta lazımmış. Balık. Ha, yumurta. Yumurta, yumurta. Bir tane de daha yapalım. Balık en yukarıdaydı. Şunu at. Şunlar kalsın. Bunu da at. Şunlar şöyle dursun. Bazı başka şeyler sıkıştıracağız. Bu sushi mi herhalde? Yine algo. Rice. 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 Bu ne ya? Ben algo almadım. Evet. Şimdi yine tabak alacağız. Bir sushi, bir sushi ve... Bunlar sushi değil herhalde ama ne olduğunu bilmediğim için. Neye benziyorlarsa onu söyleyeceğim. Sushi değil, kesinlikle değil. Ama ben öyle demek istiyorum. Umarım <laughs> çok farklı bir şey değildir. Pofu ve kraker. Bir tane daha tabak. En zor iş mutfağı düzenlemekmiş yalnız. Bunu anladım. Mutfaktaki <laughs> yemekleri koymak aşırı zor. <laughs> Çok tuhaf bir şey ama öyle. Uf, bir tane daha tabak. Ay vallahi şu yemeklerden gerçekte olsa yerim ya. Çok canım çekiyor. <laughs> Alta da atıştırmalık. Mesela bundan, bundan. Başka. Başka atıştırmalık ne var ya? Sakız. Başka da bir şey yok. Ha. Bonibon. Bonibon da var. Bir de şunu koyalım. Tamam işte. Oldu ya. Aynen o. Aha, halı koymadık. Halıya gerek yok ya mutfakta. Ne gerek var? Tamam, şimdi burası ne olsun? Burası kızın odası olsun.
Masa. Masa bulmamız gerekiyor. Masalar nerede? Mutfaktaydı. <clears throat> Aşırı endişelendim, değil mi? Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videoyu likelamayı unutmayın.